Ziya öğretmenim merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Müzik atölyesinde miyiz?
Evet, size okulumuzun tasarım beceri atölyesinden sesleniyoruz. Sizinle buluşmak, konuşmak çok güzel.
Genç, gençler var orada, gençleri görüyorum.
Evet, öğrencilerim, TOBB Fen Lisesi Müzik Öğretmeni Filiz Gönülol.
Çok güzel.
E, TOBB Fen Lisesi olarak şampiyonlar yetiştirme vizyonuyla çıktığımız yolda, hani bilimsel alanda başarılıyız ama e, bunun yanında sanatsal, kültürel, sportif alanlarda da oldukça aktif bir okuluz.
Evet,
Bu anlamda okulumuza bu atölyeyi kazandırdığınız için size, İl Milli Eğitim Müdürümüz Aydın Albay çok teşekkür ediyorum okulum adına.
harika. Çok güzel. İşte ben böyle ortamlar görmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ve çocuklarımızı böyle sadece soru çözen robotlar olarak görmek istemiyorum.
Evet. Evet, bizim öğrencilerimiz de her alanda çok başarılı.
Çok güzel, harika.
Ee, salgın süresince e, öğretmenim e, öğrencilerimizle evlerinden katıldıkları bir e, çalışma yaptık.
Çok iyi, çok iyi.
Sözlerini bizim yazdığımız bir çalışma. İzninizle onu paylaşmak istiyoruz.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Lütfen buyurun.
Her şey sağlıkla güzel, evde oturmak bile çok basit gördüğümüz bir şeyler yapmak bile. Her şey sağlıkla güzel, evde oturmak bile çok basit gördüğümüz bir Bir şeyler yapmak bile beklenmedik bir anda korona geldi kapıda, evde kalmak şartıyla var mısın savaşmaya? Beklenmedik bir anda korona geldi kapıda, evde kalmak şartıyla var mısın savaşmaya?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, harika.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok memnun oldum. Bütün gençleri kutluyorum.
Biz de memnun olduk. Teşekkürler.
Ee, bu müziği bırakmasınlar lütfen. Hayatları boyunca onlara yoldaş olsun. Ee, kendi hayatlarını çok zenginleştirir müzik. Ee, bundan zaten eminler.
Evet.
Ve sizin sayenizde de e, güzel bir yolculuğun içindeler. Hepinizi kutluyorum öğretmenim.
Teşekkür ediyorum öğretmenim.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.